Sayın Genel Müdürüm, değerli işveren temsilcilerim, hazine temsilcilerim, bakanlık temsilcilerim, değerli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Koy koy koy.
Sabahleyin Sayın Başbakanımızın başkanlığındaki toplantıya buradaki bir kısım arkadaşlarla katılma imkanı bulduk. Sayın Başbakanımız hükümet programından ilgili kamuoyunun bildiği açıklamaları yaptı. Oradan da buraya geldik. Değerli basın mensupları, iki Kasım'da yapılan asgari ücret ilk toplantısında Sayın Çalışma Bakanımız başkanlık etti. Taraflar oradaydı. Bugün toplantıyı buraya aldılar. İsabet oldu. Ben de arkadaşlarım adına, işçi topluluğu adına toplantının burada olmasından Türk-İş Başkanı ve yönetim olarak mutluluk duymaktayım. Kamuoyunun beklentisi işte bir milyon üç yüz bin lirayla ilgili asgari ücrete başkanlık yapma imkanı buldum. kırk senedir TÜRK-İŞ asgari ücretin bir tarafı. Zaman zaman anlaştığımız dönemler oldu. O da sayısı üç oldu şimdiye kadar. kırk senede üç kere anlaştık, anlaşarak çıkardık. Geri kalanlarını anlaşma imkanımız olmadı. Şimdi biz işin bir tarafıyız. Tabii bir tarafı hükümet, bir tarafı işverenlerimiz burada. Biz bugüne kadar Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu dokuz yüz bine yakın üyemiz, işçimiz. İş yerlerinde özellikle bacanın tütmesi, daha kaliteli üretelim, daha sıhhatli üretelim. Patronlarımız, işverenlerimiz kazansın, biz de ondan istifade edelim, yaşanabilecek bir ücret alalım. Dün öyle baktık, bugün de öyle bakmaya devam ediyoruz. Şimdi bin üç yüz lirayla ilgili Türk İş'in geçen dönemde yaptığı açlık sınırından ilgili rakam zannediyorum bin üç yüz doksan civarında. Ama bizim için bin üç yüz lira uygun bir rakam. Bir an evvel Ocak ayından itibaren uygulanması taraftarıyız. Onun ötesinde de her ortamda ifade ediyorum, söylüyorum. Şimdi bir iş yerinde işverenlerimiz burada. Biz bu işverenlerimizin büyük bölümünden sözleşme yapıyoruz. Sayın Genel Müdürüm de biliyor. on yıllık bir kızımız tekstil atölyesinde çalışıyor. Şu anda bin üç yüz yirmi lira ücret alıyor. Aşağıda bordro verdiler temin çıkarken elime. Ama şimdi bir arkadaşımız da gene bir kızımız şimdi işe girecek. O da bin üç yüz lira alacak. Arada bir on yıllık kıdem var. Yani bununla ilgili bir sıkıntı var. Şimdi tehlikeli işler ve çok tehlikeli işlerin işte boyutu var. Yani bir çikolata fabrikasından bir madende, bir enerjideki kolu aynı olmaması gerektiğini biz Türk-İş topluluğu olarak düşünüyoruz. Ama bunu yaparken de bu bin üç yüz lirayı ödeme, ödeyemeyecek güçlükte olan işverenlerimiz var. Sayın Başbakanımız da sabahleyin ifade etti. O işverenlerimizle ilgili de işte mali hazine temsilcilerimiz de burada. Yani onların da Vergiyle mi olacak yahut başka bir şey mi düşünülüyor? Bununla ilgili işverenlerimizin de yaşayabilecek bacağının tutması için, çarkın dönmesi için bir çalışma yapılırsa biz TÜRK-İŞ olarak bundan rahatsızlık duymayız, mutluluk duyarız.
Arda müsaade etmiyor. Şey kırıldı. Biz dokunmuyoruz.
Ama bizim burada arzumuz bir an evvel Ocak ayından itibaren bin üç yüz liranın uygulanması, bu temin dediğim kademeyle ilgili sıkıntımızın giderilmesi, arkasında da çok tehlikeli işlerle ilgili talebimizin değerlendirilmesi.
Ederseniz sevinirim. Dokunmuyor.
Bu komisyon bunun kararını verecek. Ben burada TÜRK-İŞ Başkanı olarak en azından ev sahibi olarak bir şey söylemem gerekiyor. Bunlar benim yaşadığım, temsil ettiğim insanların ülkedeki talepleri bunlar. Özellikle işte beş milyon civarında üç aşağı beş yukarı asgari ücreti var ülkemizde. Ben bunun başlangıç ücreti olduğunu ben biliyorum, kamuoyu da biliyor. Ama bu ücretle geçinen, yani bu beş milyonun yüzde yetmişi, dörtte üçü bu ücretle geçiniliyor. Yani bu ücret geçinebilecek bir ücret olmadığını bu ülkede yaşayan herkes biliyor. Yani bununla ilgili işte bir rakam ortada. İşte bu rakamla ilgili bu ülkede geçinen var mı? Tabii ki geçinen var. Ama nasıl geçindiğini o geçinenlere sormak lazım. Ya zaman zaman da ifade ediyorum. Bununla ilgili bir yaşamak lazım. Kendimizi yani bir odaya kapatıp bununla ilgili bu ücreti hepimiz başta ben herkes almak üzere bununla ilgili bir denemek lazım ne olduğunu. Ben hoş geldiniz genel müdürüm, sefalar getirdiniz. Değerli işverenlerim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben hayırlı toplantılar diliyorum. Hoş geldiniz.